Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size İspanya'nın tarihini anlatacağım. Yolculuğumuz başlasın. İspanya ya da resmi adıyla İspanya Krallığı Avrupa'nın güneybatısında İber Yarımadası'nda yer alan ülkedir. Güneyde ve doğuda Akdeniz'e, kuzeyde ise Atlantik Okyanusu'na kıyısı vardır. İnsan uygarlığının İber Yarımadası'ndaki tarihi günümüzden 35.000 yıl öncesine kadar uzanmaktadır. Bu dönem boyunca İber Yarımadası Keltler, Kartacalılar, Fenikeliler, Yunanlar dahil birçok kavim tarafından istilaya uğramıştır. O efendim hoş geldiniz. Kimsiniz? Hoş bulduk. Biz Keltler. O zaman öldünüz bilin. Hoş geldiniz. İsim neydi? Hoş bulduk. Biz Kartacalıyız. O zaman öldünüz bilin. Diye devam ediyor. Milattan önce 2. yüzyılda İspanya Roma Cumhuriyeti'nin bir parçası haline geldi. 410 yılında İspanya bir Cermen ırkı olan Vizigotların eline geçti. Hoş geldiniz. Kimsiniz? Hoş gördük. Biz Vizigotuz. O zaman öldünüz bilin. Bu sefer o iş öyle olmayacak yalnız. Ve böylelikle Vizigotlar İspanya'yı fethetmiş oldu. Orta Çağ boyunca süren anlaşmazlıklara rağmen İspanya Avrupa'daki en eski milli devletlerden biridir. İspanya'nın bugünkü sınırları 15. yüzyılın sonlarında çizilmiş ve Aragonlu 2. Fernando ile Kastiyalı 1. Isabel'in evlenmesiyle tek bir taht altında birleştirilmişti. Şimdi yapacağım diyalog bizim 21. yüzyılın gençleri gibi. Merhaba, evlenelim mi? Böylelikle krallığımız ikiye katlanır. Tamam, peki. Kanka bu arada mizah yapıyorsun, unutma ha. 16. ve 17. yüzyıllarda Portekiz'de bir süreliğine bu İber Birliği'nin bir parçasıydı. Beni dikkatle dinlediyseniz az önce İber dedim. İber ne demek diyorsanız, İber Yarımadası ya da İberya, Avrupa kıtasının Akdeniz'e uzanan 3 yarımadasından biridir. İber Yarımadası'nda İspanya ve Portekiz devletleri yer almaktadır. Yarımadanın en güneyinde yer alan Cebeli Tarık, Birleşik Krallığın idaresindedir. Evet, İber'i ya da İberya'yı anlattıktan sonra dersimize dönelim. İspanya 16. yüzyılda Avrupa'daki en büyük güç haline gelmiş ve bu dönemden 18. yüzyıla kadar Avrupa'daki meselelerle oldukça yakından ilgilenmiştir. İspanya'nın kralları Avrupa'nın birçok yerine yayılmış eyaletlere hükmediyordu. İspanyol İmparatorluğu evrensel bir imparatorluktu ve birçok yere, özellikle de Amerika'da oldukça yayılmıştı. Öyle ki İspanyolca bugün bile İspanya sınırları dışında 200 milyonun ana dili durumundadır. Yinelenen siyasi kararsızlık, siyasete askeri müdahaleler, sık sık ortaya çıkan iç savaşlar ve baskıcı hükümetlerin hüküm sürmesi modern İspanyol tarihini oluşturan olaylardı. Ne de olsa zorluklar kişiyi ya da bir nesneyi daha güçlü yapar. Bu da biraz motivasyon konuşması oldu. Olsun, benden de size özel bir konuşma. 19. yüzyılda İspanya'da İngiltere ve Fransa'dakine benzemeyen parlamenter monarşiyi sağlayan anayasal bir sistem vardı. Fakat bu sistem İspanyol toplumunun sosyal, ekonomik ve ideolojik bakımdan ayakta durmasını sağlayacak kuruluşları geliştirebilecek kapasitede değildi.
500 binden fazla kişinin öldüğü İspanyol İç Savaş 1936-1939 nesillerdir süregelen anlaşmazlıkları daha geniş bir boyutta ve daha kanlı bir şekilde yeniden gözler önüne serdi. Katolik Kilisesi'nin karşı duruşu bazı anlaşmazlıklara sebep oldu. Bu anlaşmazlıklar Franco rejiminin son yıllarında militanların yenilik çağrıları ve artan terör eylemlerinin ülkenin istikrarını tehdit etmeye başlaması sonucunda tekrar alevlenmişti. Franco'nun 1975 Kasım'da ölmesi üzerine İspanya tahtına geçen 1. Juan Carlos'un İspanya'yı demokratik bir ülke haline getireceği yönünde çok az belirti olmasına karşın o ve Başbakan Adolfo Suárez González İspanya'yı 3 yıl içinde şiddete başvurmadan diktatör bir rejimde çok sesli bir parlamenter demokrasiye geçirmiştir. Bu başarıyla İspanya'nın tarihi bölünmüşlüğünün iyileşmesi yönünde ilk taş koyulmuş oldu. Şubat 1981'de başarısızlıkla sonuçlanan bir darbe ve Ekim 1982'de gücün barışçıl bir şekilde bir partiden diğerine geçmesi İspanyol toplumunun demokratik prensiplerinin ne derece olduğunu gözler önüne serdi. Batı Avrupa hükümetleri İkinci Dünya Savaşı'nın hemen ardından otoriter rejimi olan ülkelerle işbirliği yapmayı reddetmiş ve ülkeyi bölgenin siyasi, ekonomik ve savunma kurumlarından dışlamışlardır. İlk olarak 1953 yılında yapılan karşılıklı anlaşmalar sonucunda Amerika Birleşik Devletleri'nin Batı Avrupa'nın savunmasını desteklemek için İspanya'da bir hava ve deniz üssü ağı oluşturmasına izin verdi. Ya kardeş, senden bir ricam olacak. Buyur kardeş. Ya benim denizim de var. Hani zaten hava her yerde var. Ya sana zahmet bize bir izin ver de biz şu hava ve deniz üssü ağı oluşturmasına izin ver bize ya. Tabii kardeşim, buyur, senin olsun. İspanya 1955 yılında Birleşmiş Milletler üyesi oldu ve 1982'de NATO'ya girdi. SA beyler, AS. Kardeş artık ben de buradayım. Düzgün konuşsana. Hayırdır, İngiltere prensiyle mi konuşuyorum? Ne diyorsun aga sen? Ne diyorsun aga sen? Ne diyorum aga ben? Neyse, şimdi de NATO'ya kabul edileyim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.